Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Akbük'te Cankon sitesindeyiz. Sizlere bugün burada çok güzel bir arsa tanıtmaya geldim. üç yüz on üç metrekare, on beş otuz imarlı. Burada dört kat yapılabiliyor. Yan tarafımızdaki hemen bitişiğimiz çok güzel bir villa yapmış. Birazdan o tarafa doğru da çıkacağız. Fiyatımız dört milyon. dört milyondan cüzi bir pazarlığımız var arkadaşlar. Burada üç yüz on üç metrekare imarda on beş otuz olarak değerlendiriliyor. Yani zemin oturumumuz kırk altı metrekare. dört çarpı yaptığınız zaman yüz seksen yedi metrekare kullanım alanlı Forlex bir lüks bir villa yapabiliyoruz arkadaşlar. Geriye kalan iki yüz altmış yedi metrekarede bahçe alanı olarak da geniş bir bahçe alanımız kalıyor. Bu site içerisinde üç milyona da yerlerimiz var, iki tane de. Ama burası sitemizin son adası, sırtımız orman ve onlarda iki veya üç kat yapabiliyorsunuz. En aşağıda geçenlerde sattık hatta bir İstanbul ailemize, onlara da hayırlı olsun. Bu sitede arkadaşlar en sonda adada olduğumuz için dört kat yapılıyor. Hemen bitişiğimiz sıfır bir villa. iki senelik bir villa. Çok güzel de bir işçilikle, malzemeyle yapılmış ve burada şaşırtmalı sistem olduğu için de birbirinin manzarası kapanmıyor. Şöyle yavaştan ilerleyelim. Bakın bizim arsa sınırımız buradan başlıyor. Bitişiğimiz buraya kadar, evin yanına yanaşıyoruz. Zemin oturumumuz kırk altı metrekare. Buradan iki yüz altmış yedi metrekarede net bahçe payımız kalıyor ve rahatlıkla otopark alanımız, havuz alanımız, yani giriş çıkış için ayrı kapılar, kamelya alanımız yapılıyor. Şimdi burada güzel bir örnek olarak yapılmış. Gerçekten de benim çok hoşuma gitti. Yan tarafımızda Belkop mevki var. Orada müstakil bir villa tanıttım geçenlerde. Fiyatı on yedi milyondu. Burada böyle bir arsa aldınız, pazarlık yapmadınız, dört milyona rahat bir altı milyon liraya kadar bu tip bir inşaat yaparsanız şu zamanda altı milyon liraya kadar bu katla on milyona çok güzel bir inşaat yapabilirsiniz arkadaşlar ve kendi villanızı da kendiniz yapmış olursunuz. Burada köşe olduğu için üçgen gidiyor. Bizimki üçgen gitmiyor. Hemen yan tarafımızda kare bir şeklinde. Bu son adada zaten iki bloktan dört tane villamız var. Son adada olduğumuz için iki bloktan dört tane böyle evimiz olacak. Hafiften içeriye doğru girelim. Bu da bir Sivaslı abimizin, arkadaşımızın tanıdığı. Şöyle bir örnek ne yapmış bakalım ve bu üst kattan manzara alanına bakın. Bakın ahşap pargilesine gerçekten de bayıldım. Burada geniş bir bahçe alanı var. Bakın bu tip böyle bir bahçe. Evet, burada çok güzel bir bahçe alanı yapmışlar. Bakın yığma do-, taşlarla yapılmış. Arkamız devlet ormanı. Önümüzde de bir yeşil orman var ve Akbük'ün mavi su ormanları. Burada pergola sistemine gerçekten de bayıldım. Çok güzel bir işçilikle yapılmış ve eve de gerçekten de çok güzel yakışmış. Eğer siz de böyle bir yan tarafınızda birebir aynısını yaparsanız gerçekten de dışarıdan çok güzel şık bir görünüş olur. Şimdi bu merdivenlerden çıktık. Aşağı tarafta bir artı bir stüdyo daire yapmış kendine.